Hepiniz hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlerle birlikte Node.js ile web programlamaya giriş derslerimizin ikinci ders videosuyla karşınızdayım. Bu videoda N P M kütüphanesine giriş yapacağız. Ee, Express ile Hello World uygulaması yaparak videomuzu sonlandıracağız. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar, N P M nedir diyecek olursak Node.js üzerinde bir önceki derste gördüyseniz kendi kodlarımızı yazdıktan sonra bu kod kendi lokalimizde çalışıyor. Yani dış dünya tarafından başka birisi bakacak olsa, işi bilmeyen birisi bakacak olsa paket hakkında hiçbir bilgiye sahip değil. Kod hakkında hiçbir bilgiye sahip değil. İşte N P M kütüphanesi bunu sağlıyor arkadaşlar. N P M Node Package Manager, siz bulunduğunuz proje dizininde bir proje oluşturuyorsunuz ve oluşturduğunuz projenin özelliklerini bir JSON dosyası içerisinde tanımlayıp dış dünyadan başkaları aldığı zaman da işte paketinizin gereksinimleri ne, paketinizin ismi, kim tarafından yazıldığı, ne zaman yazıldığı, e, paketiniz kütüphane gerekiyor mu, gerekiyorsa hangi kütüphane, hangi versiyonları gibi gibi bilgileri barındırabileceğiniz bir paket identifier yönetimi sağlayan N P M kütüphanesi var. E, biz de bu artık uygulamalarınızı, kodlarınızı yazdıktan sonra bunu dış dünyaya da açabiliyorsunuz. Tanımladınız, kendi projenizi N P M'le oluşturdunuz. Bunu da atabiliyorsunuz. İşte bu da N P M J S, e, web sitesi üzerinde yapılıyor. Burada yaklaşık bir milyondan fazla kayıtlı kütüphane var ve arayabileceğiniz her şeye dair bir kütüphane var açıkçası. Q R kod geldi şu an aklıma direkt. Girelim Q R koda. Mesela Q R kodda ne varmış? Burada dokümantasyonlarını inceleyebilirsiniz. N P M install Q R kod diyerek indirebilirmişsiniz. Ee, mesela burada require deyip kodunuzda çağırıp sonra da bir tane canvas oluşturup canvas üzerine, e, şu yazıyı Q R kod oluşturabilir misiniz gibi gibi, e, bilgileri veriyor size. Yani ben de bir video yapacağım zaman da açıyorum buraları. Buraları okuyup buradaki kodları kendim deneyerek yapıyorum. Yani bu işin doğası böyle. E, dokümantasyon hazırlanıyor ve o dokümantasyondan bakarak içerik hazırlıyorsunuz. Ben de mesela SQLite veri tabanı işlemleri yapacaksınız. Bunu ileride kullanacağız. S Q Lite'ı kullanacağız. S Q Lite'da ne var? Burada SQLite'ı N P M install SQLite diyerek indirebiliyormuşuz. E, Node.js on ve üzeri için e, veya işte SQLite üçü de kullanabiliyormuşuz. Diyor ki veri tabanı open diyerek SQLite'ı açabiliyormuşuz veri tabanımızı. Açtıktan sonra burada yazma okuma işlemleri için kodların olması lazım. İnceliyoruz. Evet, şuradaymış. Create table diyerek dos, e, tablo oluşturup içerisine değer atayabilip değerleri de select edebiliyormuşuz. Bakın bu, bütün bunların birer D B nokta get diyerek get-, getirebiliyormuşuz sorguları gibi gibi çözümleri varmış. Bu şekilde siz de başka komüniteler tarafından yazılan, e, kütüphaneleri N P M J S nokta com üzerinden araştırarak bulabilirsiniz. Bu şekilde başlamış olalım. Şimdi biz ne yapacağız? Biz de Community tarafından, Node.js'in kendi yazarları tarafından oluşturulmuş Express e, Minimalist Web Framework'ünü inceleyeceğiz. Bununla yapacağız. Şimdi bir önceki ders videosunda hatırlarsanız biz H T T P, Node.js'in kendi H T T P modülünü kullanarak yapmıştık. Ama bu modül çok yeterli bir modül değil arkadaşlar. Sadece gelen isteği ve de dönen yanıtı yazılar halinde alıp yazılar halinde işleme sokmamızı bize olanak sağlıyor. Bunun birazcık daha geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü niye? Gelen istekte bana ses, müzik, dosya, e, isim, şifre gibi veriler gelebilir. Veya e, güvenlik bilgilerini içeren header'lar gelebilir. Bunları çözümlemem, bunlara göre yanıt üretmem. Dönerken de hatta dosya gönderebilirim. Dosyayı okuyup yazı olarak göndermem gerekiyor gibi gibi bu işlemleri yapabileceğimiz, her şeyi JavaScript tabanlı vermesini istediğimiz Node.js bize çok güzel bir şeyi sağlıyor. Runtime veriyor ve H T T P kütüphanesiyle yazı olarak işlemleri sağlıyor. Ama bunları yönetmemiz için Express diye bir kütüphane var. Her şeyi JavaScript objeleri ve de class'ları olarak yönetebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde bir de hızlı. Bu sebeple bunu kullanacağız. Onun için de geliyoruz Express'e. Burada npm install express diyerek kurabiliyormuşuz. Ve şu beş satırı kullanarak aslında bir önceki videoda yap- yaptığımız şeyin aynısını yapabiliyormuşuz. Express'e çağırıp Express'i parantez aç kapa çalıştırıyormuşuz. Artık uygulama objemiz oluşuyor. Bu uygulama objemize de artık dinlemesini istediğimiz fonksiyonlarımızı yazıyoruz. Mesela ana sayfaya istek yapılırsa hello world gibi gibi. Sonra da en sonunda da her şeyi tanımladıktan sonra uygulamayı ayağa kaldır diyerek doksan doksan portundan ayağa kaldır diyerek çalıştıracağız. Dilerseniz bunu kendi lokalimizde de deneyelim. Ne demiştim ben? Bir tane YouTube isminde bir klasör oluşturmuş, e, oluşturmuştum ilk videoda. Sonra Node.js isminde bir klasör daha oluşturup bir tire hello isminde bir dosya oluşturmuştum. Şimdi ise ben kendime iki tire express isminde bir e, klasör oluşturacağım. Ve bu klasörü Visual Studio Code ile açacağım. Aslında şu an e, path'e eklediğim için code nokta dediğimde otomatik olarak açıldı. Ya ama şu yaptığım şundan hiçbir farkı yok. Şurada file'a gelip Visual Studio'yu açıp şurada file'a gelip open folder deyip o dosyayı seçmekten hiçbir farkı yok. Ne yapıyordum ben normalde? Server nokta J S diye bir dosya oluşturup bunun içerisine kodlarımı yazıyordum. Ve sonrasında da kaydediyordum bunu, çalıştırıyordum. Node server nokta J S diyerek. Artık benim bunu paketlenebilir hale getirmem gerekiyor. Paket menajeri tarafından kullanılabilir hale getirmem gerekiyor. O yüzden terminalimi açıyorum. Choco ile birlikte kurduysanız kurulu geliyor N P M. Ee, N P M init diyerek şu anki bulunduğum klasörde şurayı neredeyim? User'ın içerisinde, Alper Reha'nın içerisinde, desktop'ın içerisinde, YouTube'un içerisinde, Node.js içerisinde, iki Express içerisindeyim. Buranın içerisindeyken e, bulunduğum dizin iki tire Express içerisinde. Burada npm init diyerek N P M projemi oluşturuyorum. Diyorum ki Alper Reha Express isminde bir klasör e, projemi oluşturuyorum. Paketimi versiyonumda bir nokta sıfır nokta sıfır, description'ı da Simple Web Server for Express diyerek oluşturdum.
Dış dünyadan birisi geldiğinde ilk olarak hangi entry point, uç noktasından, giriş noktasından girmesini istediğimizi söylüyoruz. Server nokta J S. Server nokta J S dosyamızı hangi komut ile çalıştırmasını test edebileceği command'ı, komutu nedir diyecek olursak da o da node deyip server nokta J S derse bizim uygulamamızı çalıştırabilir diyoruz. Çünkü biz de öyle yapıyoruz. Git repository'miz boş, keyword'ler boş, author benim, yazarı benim, Alper Reha Yazgan diyorum. Lisansım da M I T diyerek sallıyorum bunu da. Bilgiler doğru mu? Yes diyorum ve burayı da clear diyorum. Şimdi fark ettiyseniz package nokta json adında bir klasör oluştu burada. Ve içerisinde benim paketlerim, paketim hakkındaki bilgilerin içerildiği, ismi, versiyonu, hangi e, ana dosyasının olduğu, scriptleri diye bir şey oluştu. İşte bu the, paket yöneticileri tarafından otomatik olarak bu kodu alıp ben sunucuda çalıştıracak olsam sadece bu package nokta json dosyasına bakarak benim kodumun hepsi çalıştırılabilir hale gelmiş oluyor. Bu şekilde de kullanım kolaylığı ve otomatize işlemler sağlamış oluyor. Şimdi biz ne yapacağız dedik? Express indirip Hello World'ü yapacağız dedik. N P M install express diyoruz. N P M install express diyerek Express indiriyoruz. Bakın, Express'i kurduktan sonra şurada bizim için bu uygulamamızın paket yöneticisi Dependencies'e Express'i ekledi. Express'in de dört nokta on yedi nokta üçüncü versiyonuymuş. İşte bu şekilde uygulamamızın gereksinimlerini de tek bir yerden yönetebiliyoruz. Bu nereye indirdi peki Express'i? Bunu da Node Modules içerisine indirdi. Node Modules içerisinde Express'in de ihtiyacını duyduğu kütüphaneleri indirerek şurada Express olması lazım. Burada package nokta json'a gelelim. Bakın, aslında Express de bir e, N P M projesi. Fast burada açıklaması var. Versiyonu dört nokta on yedi nokta üç. Bu şekilde Express de başka kütüphaneleri kullanabiliyormuş. İşte bunun da bilgilerinin mevcut. Her şeyi paket menajeri aracılığıyla yönetebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de bir paket yönetim mantığı var. N P M'de bu işe yarıyor. Şimdi ne yapacağız? Biz de kodumuzu indirdik. Şu an gereksinimimizi de indirdik. Şuradaki kodu kopyalıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir önceki derste create server deyip uygulamayı Hello World dönüyorduk ya. Şimdi Express'i çağırdık. Express'imizi oluşturduk. Uygulamamızı. Uygulamamız eğer ana sayfaya istek gelirse Hello World diye dönsün. Eğer merhaba diye bir yere istek gelirse örneğin sana da merhaba diye dönsün. Bunu da C T R L S'ye basıp kaydediyorum. Uygulamamızı oluşturduk. Ana sayfaya istek gelirse, merhabaya istek gelirse bunları yap ve doksan doksan portundan çalıştır diyorum. Bunu da doksan doksan portunda çalıştırdıktan sonra Express uygulamam e, localhost'ta dinlemeye başladı şeklinde, H T T P doksan doksanda dinlemeye başladı şeklinde bir ekrana yazı verip böylece de uygulamamı çalıştırıyorum, ilk uygulamamı. Şimdi bunu kaydettim. C T R L S'ye bastım, kaydettim. Şimdi npm run dediğimde bakın ne göreceksiniz. Ben normalde node server nokta J S diyorum değil mi çalıştırmak için? Ama npm run dediğimde npm run start dersem aslında node server nokta J S yazmakla aynı şeye tekabül edecek. Yani bu şekilde de e, toplu olarak işlemler yapılacağı zaman da bunu tek bir paket içerisinde verip tek bir satırda çalıştırabiliyorsunuz. Npm run start dediğimde ne olacak? Gidecek npm run start'a. Start'tan da node server nokta J S çalıştıracak ve uygulamayı ayağa kaldıracak. Aynen de öyle oldu. Alper Reha Express uygulaması bir nokta sıfır nokta sıfır versiyonu start ediliyor. Hangi komutla? Node server nokta J S ile ve de Express uygulamamız doksan doksanda ayağa kalktı. Şimdi bunu kaldır, e, uygulamamız ayağa kalktı ve de isteğimi atıyorum. Başarılı bir şekilde Hello World'ü döndü. Neyi dönecekti? Merhabaya istek atarsam sana da merhaba diye dönmesi lazım. Diyor, deniyoruz ve sana da merhaba diye başarılı bir şekilde dönüş yaptı. Bu şekilde de istekler geldiği zaman da nasıl yanıt üretiyoruz? Bunları görmüş olduk. Şimdi şu an aklınızda çokça şey olabilir. Yani get ne burada? Niye get yazdık? Şuradaki request response çifti gerçekten ne? Çünkü ben de ilk defa öğrendiğimde bunlar bana mantıksız geliyordu. Yani ne oluyor da ben isteği tutabiliyorum? Ne oluyor da response dönebiliyorum? Bu yapı nasıl çalışıyor gibi sorular olabilir aklınızda. İşte tam da bu sorulara cevap vereceğim üçüncü, dördüncü ve beşinci benim e, videolarım olacak. İşte bu sorulara yanıt vereceğiz gelecek videolarda. Ve örneklerini yapacağız. O yüzden serinin en önemli üç videosu üçüncü, dördüncü ve beşinci video olacak. O yüzden kesinlikle o videoları izleyin. E, bu şekilde de ilk demomuzu N P M ile ilk demomuzu yapmış olduk. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.